Şu an yemek yapıyordum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Craft üç D oynayacağım. Ne oluyor? Ana, tavuk deneyimiz. Tavuklar hala duruyor. Bana bakıyor.
Tavuk mı bakıyor?
Uyuyorum. Uyuyalım şurada. Uyunmuyor. Uyuyabildim çok şükür. Evet, havuzumuz da burada duruyor. Havuzumuz da burada duruyor. Biz buradan kayacağız. Ve kayıyoruz. Cumburlop. Bir cumburlop. Arkadaşlar küçük değişiklikler yapacağım. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar değişiklikleri yaptım diyeceğim de çok az yaptım yani. Şuraya böyle bir yer yaptım. Kaya olacak bura.
Bir sıfır gitsene çok.
Devam ediyoruz oyunumuza.
Orada mantı var.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya kale yapacağız. Bu ne ya? <laughs> Mezar gibi oldu. Şey kıralım, düzeltelim. Şuraya iki tane yatak koyduk. Burada creeper patlattık. Arkadaşlar aklıma mükemmel bir fikir geldi. Her yeri T N T ile dolduracağım. Ne olduğunu izleyin. Ben bu deneyi kaç tane yaptım. Çok iyi oluyor. Havuzumuz da gidecek ama olsun. Eğlenceli bir deney olacak. Çapraz çapraz koydum. Oyun kasabilir her an. an. Teker teker patlaya patlaya gidecekler.
Patlaya patlaya bir havaya uçtu. Havuzuma hiç, havuzumuza hiçbir şey olmadı. Sadece merdivenlere gitti. Yatağımız da duruyor, yatağımızda. Yani dümdüz bir yer oldu. Dın dırın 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 dırın. Şimdi ben burayı T N T ile dolduracağım. Troll yapacağım. Ben şunu da merak ediyorum. Deneyeceğim bunu. Buraya koy. Toprak al. Yine reklam geldi arkadaşlar. Reklamlardan bıkmıyoruz. İlle reklamları izliyoruz. Ama ben reklamı hemen geçtim. Ondan sonra şuraya da sensör. Gelen elime gelenden. Aha duman çıkıyor, patlayacak. Patlıyor. Çok iyiymiş. Demek ki işe yarıyormuş. O zaman biz de her yeri T N T ile dolduralım. Şöyle delelim şurayı. Hiç durmadan. Delelim. Ondan sonra da T N T patlaması. Git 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 sonuna kadar. Oldu. Bir tane şey koyacağım. Lamba. Light. Şuraya da. Oo. Bu kötü. Hemen. Hemen hemen. Şurada lamba var, o yüzden koyamıyorum. Evet, şöyle yaptık. Sensörümüzü koyduk. Yap. Arkadaşlar poker reklamı, geçelim burayı. Devam ediyoruz. Şimdi köylü koyacağım yatakla. Yatağa gidiyorlar köylüler. Köylü. Şuydu köylü. Evet.
Ha. Ekmeğe de geliyorlardı. Ekmek verin bana. Hı. Hıcım bir dur. Gel. Gel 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 gel. Sen ekmeğe gelmiyor muydun köpek? O zaman seni hemen seni de ben basarım. Ve hiçbir şey olmuyor. Ana dur. Yanlış yere yaptık ya. Ha, kaç. Bence sen de kaç hayvan. Köylü sen de kaç. O köylünün üstünden gitti. T N T kafasının üstünden gitti. Köylünün umurunda bile değil. Kardeş ben benim umurumda ne var ki? Şimdi T N T'den ev yapacağım. Ev değil, kule. Cule, cule. Kule yapacağız. Kuleyi de patlatacağız. Yo. Evet. Görüyor musun? Oy. Barış Bey'i izlerken. Barış Bey'i izliyoruz biz burada. Devam. T N T patlaması. Creeper, sen sudan korkuyordun değil mi? Gördünüz mü? Boğuluyor, öldü. Hıa, kötüyüm. Acayip kötüyüm. Şık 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 şık. T N T patlayacak tavuk. Hadi git, hadi git. Yürü git. Bas git. Evet. Biz maden arıyoruz. Maden bulabilirsek iyi. Her yere T N T dolduruyorum. T N T patlaması. Şimdi T N T, bunu söylemek istemiyordum ama seni farklı bir yoldan patlatacağım. Tabii ki de kibritle. Koyulmuyor. O zaman topraktan koyalım. Güle güle kibrit. Sen de öleceğim. Buradaki herkes de. Aha kastı. Buraya gelmedi değil mi? Merdivenler. Bir zamanların merdivenler.
Bir zamanların. Her videomda soru çıkıyor arkadaşlar ya. Ama ben burayı patlatacağım. Elveda. Son. Hüzün. Keder. Hasret. Artık ne sayabilirsin? T N T. T N T patlasana ya. T N T. T N T. Yani ille yanına bir şey mi koymak lazım? Kardeş. Sırdaş. Sırdaş. Buraya kırdım, su dökülecek ama dökülmeden koydum. Evet, havuzdan gidiyor, havuz patlayacak. E. E. Kırılmadı, kırılmaz şey. Yani ilk defa keşfediyorum bunu. Topraklar kırılacaktı, bu kırılmayacak mı acaba? Aa, şimdi kırıldı. İlginç. Şimdi kırılmak aklına gelmiş. Ve T N T'miz patladı. Güle güle. Seni çok özleyeceğim havuzumuz. İlk başta kırılmadığında şimdi kırılmak aklına geldi. Bu kötülüğünü unutma. Kardeş sen ne yapıyorsun? Ama sana T N T vereyim. T N T güzeldir. Kaçıyor. Salak. T N T güzel bir şeydir. Bunu ben keşfettim. Işıklandırma sistemi. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.